Az önce e, tanık oldum. T R T'de haberleri sunuyorlardı. Tayyip Radyo Televizyonu'nda. E, T R T evet, e, Türkiye Tayyip Cumhuriyeti zaten. Evet. Sigarayı otuz lira yapan da o adam. Evet. Sattı tekeli. Türk halkını uyarayım ben Mehdileri olarak. Daha doğrusu Deccal sandınız Mehdi'yim. O yüzden <laughs> başarılı olamadım. Peki sekiz senedir uğraşıyorum. Deli dediniz, Deccal dediniz. Aynı Adnan Oktar'ın anlattığı gibi oldu, evet. Adnan Oktar benden önceki Mehdi'dir. İkinci Mehdi görünüyor. İlki zaten Bediüzzaman tahminim. Öyle sanıyorum, evet. Mehdiler olduğunu anlamış, o yüzden benim dememiş. Mehdiler var. Ben de İsa değilim. İsa diye kaynakları değiştirmişler. Ee, sanırım papaz işi, Atayah'ın işi. Türk değil o adam, Sabetay. Evet, Mehdi'nizi size Deccal diye yutturmuş. Buradan anlayabilirsiniz. Evet. Ben ee, gerçek Mehdilerden olarak ve kalan son Mehdi olarak gördüğümü anlatayım. İşte şöyle böyle Adnan Oktar suç örgütü falan filan diye kızcağız anlatıyor da önüne sıkıştırmışlar kağıdı, okuyor. İşte çatışmadan sonraki söyler falan diyor. Çatışmayla ilgili şey, çatışma anı mı dedi. Orayı tam anlayamadım, bir dakika. Hatırlayamadım. Şey, çatışma, tutuklama, silah ateşleme falan diyor. Ses, siyasi falan yok. Bakıyorum görüntülere. Polisler, e, Tayyip'in işte fedaileri falan. E, Mehdi'leri şaşırmış olan e, güya Türkler. Yecücler yani. Evet, Adnan Oktar'ın e, evine saldırıyorlardı. Ve ben silah sıkan birini görmedim. Haber öyle diyor ama alakası yok. İspat isterim arkadaşım. Göster. Birkaç silah koymuşsun oraya. Para koymuşsun. Diyorsun bana. Bak bak böyle yapmış. Bak kötü adam. İspatlayamadım. Çünkü ben onun benden önceki Mehdi olduğunu biliyorum. Eminim. <laughs> Anladın mı? Çünkü anlattığı adam benim. Onun sayesinde anladım Mehdi olduğumu. Ama işte hikayede İsa diye görünüyorum. İşte orası, onu da Atay'a soracaksın. Güya Türk olan Atay'a. Türk değil o, Sabetay. Türkiye bir yalan. Evet. <laughs> Gerçek bu. Çok. Türkiye bir yalan arkadaşım. Atatürk Atay'a attı. Ee, Türk Dil Kurumu e, marifetlerine baktığınızda bunu anlayabiliyorsunuz. Yani biraz akıllı bakan adam görür. Çankaya, Kilise, Kilis. Hep böyle, böyle şeyler eklenmiş. Yani Rahim, kadının şey bölgesine <laughs> anlarsın.
Hı? Bu isimleri iş yapan işte Agop Mataryan Dilaçar anlatmıştım ya. Hı? Demek ki Atatürk kimmiş? Atayah'mış değil mi? Şu andaki Türkiye'de Tayyip Cumhuriyeti. O da Yahudi. Anne tarafından. Tamam. Gerçekleri bilin, Mehdi'niz benim. Artık seçimimize göre hareket edin. Ben e, sakat adayım şu anda. Evet öyle görünüyor. Şeker yarası. E, e, İmran Han'ın durumundayım yani. Yaralan vurulmuş gibiyim. Evet. İmran Han'ı da kollayın bir zahmet. E, nasıl oluyor bilmiyorum ama e, Pakistan'daki ben gibi adam. <laughs> Arkadaş yani. Anlamadım gitti nasıl oldu ama. Pakistan'ın Mehdi'si gibi duruyor uzaktan. Aynı yerden vurulduk. Ayna teknolojisi, yansıma, anladın mı? Hani Barzani'nin Erdoğan yansıması olması gibi. Biri Türk, biri Kürt. İkisi de kötü. İkisi de Amerikancı. Sömürgeci. Hı. İşte gerçek bunlar, gerçekler bunlar arkadaşlar. Ee, Türkiye Türkiye değil, Tayyip Cumhuriyeti. Atatürk de Atatürk Türk değil. Sabetay. Türk ama Sabetay yani. Yahudi'den geçme. Ee, Türk Dil Kurumu'na atadığı ilk kişiden bunu anlayabilirsin. Agop Mataryan Dilaçar. Hı hı. Araştır, gör, bul. Hı. Bana gösterdiler. Ben de Twitter'da öğrendim. Bir arkadaş sağ olsun tweet atmış, fotoğraf falan çekmiş. Mezar, mezar taşından öğrendim. Hı. Türk Dil Kurumu'nun ilk başkanı Agop Mataryan diye yazıyordu. Hı. Neyse. Adnan Oktar benden önceki Mehdi'dir. Durumu bilin yani. Müslümanlar gerçeği görsün. Erdoğan Mehdi falan değil. Nostradamus'un anlattığı Mehdi'dir. Nostradamus diyorum çünkü sizi yanıltmış. Sanırım papazların etkisine girmiş. Bunlara yardımcı olmuş. Ee, benim için İsa diye bahsetmeleri de tanınamayayım, tanınamayayım diye herhalde bu yüzden. Çünkü ben suyun üzerinde yürüyemiyorum. Ölüleri diriltemiyorum. İsa değilim. Ben Mehdi'yim. Üçüncü Mehdi. Ama tanınamayan işte oyuna getirilmiş, e, hile yapılmış, o men işte karanlık prens falan diye anlatılmış kişi benim işte. İşin garibi Amerika'nın parasındaki adam oluyorum. Evet, beni böyle tarif ediyorlar. Anladın mı? Lucifer da benim, evet. <laughs> İlginç değil mi? Çünkü videolarımda oluştu o sahne. Böyle öne doğru eğilmiş şey yaparken, anlatırken böyle falan. İşte Hristiyan, Müslüman dedim, şöyle dedim.
<laughs> Espri bu. Lucifer de ben oluyorum, evet. Omen, Lucifer, çeşitli isimlerde ben çağrılıyorum. Evet, anlıyorum. Mehdi benim. Hı hı. Adnan Oktar'ın anlattığı ve Adnan Oktar sayesinde kim olduğumu öğrendim. Bak gelecekler Adnan Oktar. Demek ki bu o adam kötü biri değil. Gerçekten iftiraya uğramış olabilir. Ki öyle görünüyor. Çünkü ben haberinde gördüm. Hiç kimse silah sıkan birini görmedim ben. Silah sıkmadan, sıkmasından falan bahsediyordu. Ondan sonraki görüntü diye uydurdu bir şey herhalde. Yani bir haber söyleneni okudu ya da kızacağız. Maksat karalamak. Adnan Oktar'ın anlattığı benim, evet. Doğru söylüyordu. Gerçekten dediği gibi oldu. Deli sanacak, deccal sanacak. Evet, aynen yaşadım. Yani Mehdi'lerden olduğuna emin olun. Evet, kesinlikle Mehdi'lerden. İkinci Mehdi sanırım. Bediüzzaman'dan sonraki. Sonuncu da Bağdat'ıydı. Beni, bana kurulan tuzak yüzünden karanlıkta kaldı. Ne yapacağını bilemedi herhalde. Ee, İngizitör hadislerinde okuyordu tahminim. Zehirli bir haldeydi o da yani. Maalesef. Işık olan tanınamadı çünkü. Işık getiren tanınamadı. Lightbringer bendim. Üçüncü Mehdi. Anlatabildim mi? O yüzden çuvalladı Mehdi hikayesi. Ben de sona kaldım. En sonuncu Mehdi'yim. Evet. Ve başka birinde bekleme. Cübbeli e, alim değil bence. Alim olan adı şu an hapiste olan. Adnan Oktar. Alimlerden. Evet. Ve onun sayesinde ben son alim olarak, son Mehdi olarak kendimi tanıyabildim. Yoksa ben de Mehdi bekliyordum. <laughs> Anladın? <clears throat> Böyle aydınlatmaya çalışıyorum, uyarmaya çalışıyorum. Tepenizdeki adamlar iyi adamlar değil. Erdoğan iyi tarafta değil. Buradaki Barzani. Türkiye'yi uyarmak görevim ben Mehdileri olarak. Destek olmayın diyorum. Evet. Savaşa hazırlanın. Son savaşı yapalım. Amerika ile savaşacaksınız. Zaten Erdoğan'a şey, C H P atak yaptığında hani İstanbul'u aldığında Amerika hemen tutuştu Biden ve uçak gemisiyle falan buraya geldi. Aa, bak uyarım ha falan gibisinden hava, havalarda girdi. Anladın mı? Yani dolayısıyla e, iyi belli, kötü belli. Kötü Deccal Amerika. Helak olacak zaten. Bize saldırdıktan sonra mı, öncesinde mi bilmiyorum. Aynı anda mı? Evet, kalan son Mehdi benim. E, Rabbe havale ettim mi artık? Umarım ayrımıza bir şeyler yapacaktır, umuyoruz. Sahibimiz o çünkü. Tek Tanrı. Evet. Ben burada e, dönen dolapları anlatıyorum. <clears throat> Delinin teki sanmazsanız zaten noktaları da kurtarırsınız ve kafa kafaya veririz. Bir çözümler buluruz. Ben e, kendi çabamla e, formül olarak e, yeni Amerika olmayı önerdim. Ben savaşçı biri değilim ki zaten. Bir uyarıcıyım. Doğruları anlatan biri.
Doğruyu anlatıyoruz işte. Atatürk ata yapmış. Türkiye'de Tayyip Cumhuriyeti olmuş. Hı? Gerçek bu. Bak, doktora gidiyorum. Doktorları kaçırmış adam. Hastane yapıyor ama ne olur? Doktorları ucuz ucuza çalıştırmak istemiş sanırım. Tahminim. Onlar da kaçmışlar. Giderseniz gidin falan diyor ya, T V'de gördüm. Ha. İşte gitmişler. Hı. Bak tedavi olamıyorum şimdi. Annem de olamıyor, ben de. Annem ayrı inliyor, ben ayrı topallıyorum. Şeker yarası yüzünden. Sorumlusu kim? Tayyip Erdoğan. Namı diğer deve. Cüce deve hikayesindeki deve o işte. Evet, Amerikancı Türk ve Kürt. Bunlar FETÖ dediğiniz şeyler işte. RTÖ, Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan terör örgütü. FETÖ biliyorsunuz zaten. Eski Türkiye. Değil de Kürdi Türkiye mi, nasıl diyeyim? Biraz karışık oralar, tam netlik yok. Beraber ortak gibi mi? Bilmiyorum tam. Her şeyi bilemem. O izin verdiği kadar. Yukarıdaki. Anlam bilebilirim. Evet. Ben bu yardım tercih sizin. Yani delilerin teki sanmazsanız e, kurtulabilirsiniz diye umuyoruz. Çözüm yeni Amerika olmak. Hı hı. Ne Erdoğan ne Barzani, hiçbiri. Daha doğrusu onlar bende birleşmesi gerekiyor. Yani Mehdi'nin yemeği, yani nasıl derler, ne diyorsunuz, biat etmek mi? <clears throat> Mailimi onaylayacaklar ve bende birleşecekler. Beni takmıyorlarsa siz de onları takmayın. Delinin teki falan deyip geçiyorlarsa sakın destek olmayın. O zaman yanılmadığımın ispatıdır bu. Çünkü gerçekten Muhammedi olsa Muhammed'in anlattığına itaat eder. Etmiyorsa sen destek olma. Anlattın, anlatabildim mi? Anladınız mı? Hı. Evet, son Mehdi benim. Tercih sizin. Türkiye yeni Amerika olabilir, tanıyabilirsiniz. Yani Türk ve Kürt artık birbirine girmez. Haçta laneti, Haçtaki laneti anlattım. Haç kıracak dedi. Denilen Mehdi'yim zaten. Haçtaki laneti anlattım. Yahudi'deki lanetin de kalıcı olmadığını anlattım. Karamsarlığa kapılıp ille Tevrat'a sarılmasınlar yani. Geçmişteki atalarının izinden gitmesinler. Burada Müslüman olan bir çocuk vardı namaza başlayan falan. Namaz da beş vakit değil bu arada. Üç vakittir. Minimumu bu yani. Minimumu yap yapamıyorsan. Ne yapsan kâr. En azından cehennemde kalıcı kalmazsın. Kalıcı olarak kafir ölmezsin. Günahkar olarak şey olursun ama bir suçun kadar yanarsın, sonra çıkarsın. Yani e, hani Yahudiler diyordu ya <clears throat> ateş bize sayılı günler dokunur. Öyle değil. Ebedi dokunacak. İşte ona kavuşmak istiyorsan son dini kabul edeceksin Yahudi. Tamam mı? Adnan Oktar benim dinine gir. Yani Müslüman ol. Eğer ateşte sayılı günler kalmak istiyorsan gerçekten. Çünkü Muhammed yalancı değil de ispatı benim. Mehdi benim, evet. Son Mehdi'imdi. Üçüncü çıkan ama tanınamadığından dördüncü, yani sonun sona düşen, yani engellenen.
Muhammed Mehdi benim, evet. Ee, ne yapayım? Çabalıyorum tek başıma. Sakat kalmak üzereyim. Ee, doktor kalmamış da Tayyip Cumhuriyeti olmuş, Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye'yi eski haline getirin olmazsa yani. Yani Mehdi benim, adam beni tanıyamıyor. <laughs> Ne Barzani ne Erdoğan. Hiçbiri. Kendilerini Mehdi sanıyorlar herhalde. Ben uyarayım. Onlar Mehdi falan değil. İkisi de Amerika'nın ajanı. <laughs> Amerikan'la anlaşmış. Yolunu şaşırmış Türk ve Kürtler. Hı? Ve Türkiye'de Atatürk'ten nefret etmekte haklılar. Bunu da anlamış olur. Çünkü beni İsa diye tarif ettirmiş. Deccal diye kimisine de. Hadis kaynağı bozulmuş yani. Beni anlay- tanıyamazsanız da çok kızamam yani. Ama ben söylüyorum, değiştirilmiş. Bunu araştırın bunu. İmkanlarınız varsa, bende pek imkanım yok. Ben olayı anlayabiliyorum. Dediğimle görüyorum sanırım. Beni İsa diye tarif edildi mi Rab bildiriyor bana. Ya da bir dostu. Görünmeyenlerden. Dersin. O yüzden o köpek avlıyor herhalde, anlatmıştım ya. <laughs> Konuşurken avlayıp duruyor. Sanki cinleri mi görüyor ya da başka birini mi? Melek mi? O. Olabilir. Allah büyüktür. Ben onları görmüyorum ama e, yani bana gerçek gösteriliyor. Rabbin kendisi tarafından mı bilmiyorum. Nasıl oluyor? Medium dediğiniz bu galiba. Gerçeği görüyorum, evet. Türkiye şu an Tayyip Cumhuriyeti. Rus dev, derin devlette anlaşmış gibiler ama pek öyle görünmüyor. E, altınlarım hala Kanada'ya gidiyor. Hı? Kanada'ya gidiyor. Avustralya'ya gidiyor. Sömürgeyiz hala. Altın hala hapiste. Sigaram hala otuz lira. Hı? Mecburen aldım şimdi. Hı hı. Ne garip garip resimler koyuyorsun üstüne. Ayıptır, günahtır. Ya Mehdi'nin yetiyor bunu. Çünkü haram değil ki. Mekruhdur. Beynin iyi çalışmasını sağlar. Kalbe zarar verir, doğru. Çok içmeyeceğim onun için. Az için. <clears throat> Evet, süre doluyor. Bak dedim, bir dakika. Ben gerçekleri anlattım, anlatacağım. Benim işim bu. Mehdi'yim ben. Hı? Gerçek Mehdi, son Mehdi. Ben bu kadar. Diyorlar ilham meselesi. Takılın, gerçeği öğrenin. Hı? Ümmet-i Muhammed Allah'a emanet. Hı?